Herkese merhaba. İnternette özellikle kediyle ilgili gruplarda kedi bakmayı yeni başlayan insanların sordukları sorulardan bir tanesi özellikle Scottish'ler hakkında. İki tane Fold Scottish çiftleşir mi? Yani fold dediğimiz kulakları kırık kulak olarak tabir edilen daha kısa ve öne doğru yatık olan Scottish'lerden bahsediyoruz. Şimdi iki tane Fold Scottish'in çiftleşmesi zaten dünyanın her yerinde kedi federasyonlarının tarafından yasaklanmıştır ve buna izin verilmez. Böyle bir durum olduğu zaman da o kedilere ne secere yani soy kütük belgesi verilir, ne de üretim izni verilir. Bunun nedeni şudur. İki tane Fold Scottish kedi çiftleştiğinde genetik bir mutasyon olduğundan dolayı kedide birçok rahatsızlığa neden olur. Bunların en gözle görüleni kedilerde undershot denilen çene bozukluğudur. Bu çene bozukluğunu şöyle görebilirsiniz. Kedinizin sağ ya da sol tarafına baktığınızda dişler dışarı çıkıktır. Normalde kedilerin biliyorsunuz dişlerini ağızlarını açmadıkları zaman göremezsiniz. Ayrıca eklemsel bozukluklara neden olur. Bunun dışında iç organ yetmezliklerine neden olur. Bu yüzden kesinlikle iki tane Scottish Fold kedi çiftleştirilmez. Ama bir Scottish Fold'la bir Scottish Straight yani kırık kulaklı dik kulağı çiftleştirirsiniz de herhangi bir sağlık sorunu yaşanmaz. Gayet sağlıklı yavrular oluşur. Ömür boyu da sağlıklı bir şekilde yaşarlar. Zaten dünyada da izin verilen budur. Ama maalesef günümüzde bazı üreticiler daha çok fold yavru elde edebilmek için bunu yapmaktadırlar. Bunlar art niyetliler. Bir de bu konuyu bilmeyenler var. Böyle bir genetik sorun oluşacağını. Onlar da bilinçsiz yapmakta. Ama bu sorunlar tabii yavruyken göremeyeceğiniz sorunlar olduğu için kedi 6 aylıktan sonra çıkmaya başlayacaktır. Bu yüzden doğru üreticiden kedi sahiplenmeniz sizin için önemlidir. Bu kısa ve bilgi amaçlı bir videoydu. Teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. İyi günler.